Kız medreseleri vardır, oraya gidecekler. Kız medresesi, dikkat edin. Hocaları hanım, müdüreleri hanım, <laughs> ondan sonra arkadaşlar hanım. Hiç erkekle işleri yoktur. Böyle sağlam bir yer yani civar Bismillah. Ya Rabbi uyandır bizi. Ya Rabbi, Ya Rabbel Alemin, bu geceyi şerle değil, hayırla geçirdir bizi ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Kusurlarımızı bağışla ya Rabbi. Bundan sonraki kusurlardan bizi muhafaza eyle ya Rabbi. Bu külliyeye yardım edenlere yardım eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve ya hayırın nasirin. <laughs> Velev gönlüyle yardım edenlere yardım eyle ya Rabbi. Bunun tamamlanması nasip eyle. Şenlenmesini nasip eyle. Arapça ilimlerle, tefsirle, hadisle, akaidle, fikriyle, tasavvufla, Arapça ile doldur ya Rabbi. Bunun emsali çok daha medreseler yap bize ya Rabbi.